Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben de yurduma hoş geldim. Girişimcilik kulübünden bunları aldım. Aslında biraz daha bir şeyler alabilirdim ama çok tuvaletim geldiği için çıkmak zorunda kaldım. Bir şeyler yiyip ders çalışmaya Beyzaların yanına gideceğim. Çünkü vizelerime iki hafta kaldı ve ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bu bayağı ders çalıştığım bir video olacak. Eski günlerdeki gibi artık ders çalışacağım. Ama önce bir şeyler yemem lazım. Bu arada saçımı kestim. Bence fark etmişsinizdir. Bence çok güzel oldu saçım. Böyle saçımı sallamayı özlemişim. Neyse yeter.
Hayır.
Eylül çalış. Ne yapıyorsun? Ne oldu?
Katıldın mı?
Arkadaşlarım ne güzel ders çalışıyor ya. Gerçekten ne güzel ders çalışıyorsunuz.
Nasıl çekeceğim?
Bu kızlar beni her yerde utandırıyor. Beyza nerede? Beyza kayboldu. Korkunç görünüyorsun. Yemin ederim çok... Evet. Çok zor şartlar altında video çekiyorum arkadaşlar. Burada çekiyorum videoyu çünkü Esma vardı odada ve niye bilmiyorum ama çekiniyorum. Yani çekinecek hiçbir şey yok aslında ama o yüzden gelip burada konuşmaya karar verdim. Beyzalarla ders çalıştık. Sonra ben yemek yedim. Onlar da çiğ köfte yedi. Market alışverişi yaptım ben. Onlar da <laughs> benimle birlikte yaptı ve sonra yurda geldim. Birazcık e, bilmiyorum motivasyon sağlar size diye düşündüm. Çünkü uzun zamandır ders çalışırken bir şey paylaşmıyordum ve aslında insanların benim burada ders çalışmamı paylaştığımda daha çok videolarımı sevdiğini fark ettim. Aslında ben de daha çok öyle seviyorum ama şu aralar çok ders çalışmıyordum. Bugün başladım. O yüzden bugünden itibaren ders vloglarına devam edeceğim. Hatta sessiz vlog da çekmek istiyorum. Y K S videolarım da güzel oluyordu sessiz vloglar. Bence şimdi de güzel olabileceğini düşünüyorum. Y K S demişken birazcık tarafı boşladığımı düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum, genel olarak aşırı aktif değilim bir şeylerde ve artık olmak istiyorum. Ve bu yüzden bugün bir öneriyle geldim sizlere. Biliyorsunuz ki artık Kasım ayındayız ve Kasım ayı netlerin en çok yükseldiği, en çok düştüğü, hani o kritik aylardan birisi Kasım ayı.
Ve bu yüzden size bir öneriyle geldim. Zaten duymayanınız, ne olduğunu bilmeyeniniz eminim ki yoktur. Kunduz'dan bahsedeceğim bugün sizlere. yüzde yetmiş indirim kodu var ve gerçekten e, mükemmel bir indirim olduğunu düşünüyorum. Kodu e, şuraya bir yere kocamanca yazacağım. E, açıklamaya da linkini bırakacağım. Bence kesinlikle bu indirimden faydalanmalısınız. Şöyle bahsetmek gerekirse eğer bilmeyenler için Kunduz bir soru çözüm uygulaması diyebiliriz. Eğer dershaneye gidiyorsanız bazen hocalarınız zaman bulamıyor ya da ben mezun senemdeyken mesela sorularımın hepsini Kunduz'a attım. Gerçekten aşırı derecede işime yaramıştı. Çünkü hani soru atabileceğim kimse yok. O yüzden sorularımı Kunduz'a atıyordum ve hemen on dakika içinde, hatta sabahları falan çok daha kısa sürede cevaplıyorlardı. Daha sonra bunları canlı bir şekilde eğitmenlerle soruyu görüşüp onlarla tartışabiliyordum. Anlamadığım yerleri sorabiliyordum. Aynı zamanda yine Kunduz'da kendinizi geliştirmek için konu anlatımları, ders notları, video içerikleri, hemen hemen her şeyi bulabiliyorsunuz. Ben onlardan da çok yararlanıyordum. Çünkü uzun uzun videolar izlemek yerine Kunduz'daki kısa videoları izlediğimde çok güzel tekrar etmiş oluyordum. Ben yine dediğim gibi indirim kodunu tekrar bırakırım buraya. Bu indirim kodundan yararlanırsanız bence çok güzel olur. Bu kadardı. Böylece bundan da bahsetmiş olayım. Şimdi yukarı çıkacağım. Bir üstümü değiştireceğim ve ders çalışmaya devam edeceğim. Çünkü yapabileceğim hiçbir şey yok. Başka hiçbir şey yok. <laughs> O yüzden ders çalışmak zorundayım. Eğer bu videoyu izliyorsanız siz de kalkın ve ders çalışın. Çünkü bu videonun burasından sonra full ders çalışacağız. Söz. Evet, söz verdim. O yüzden görüşürüz. Şimdi gidiyorum. Bu arada saçımı kestirdiğimden hiç bahsettim mi? Ettim. Evet.
Telefon arkasında falan.
Tamam, çekmiyorum ya. Gel.
Hale bak, hale bak. Artık istemiyorum. Çekiyor ya.
<laughs> Nasıl da hiç boz kesiyor, hiç bozmuyor da.
Kalp atışı izlerken tavuklu pilav yedim. <laughs> Çok kötü bir kombinasyon ya. <laughs> İspanyolca çalışacağım. Size İspanyolca çalışma metnimi göstereceğim. Bakın bu. Bunları kendim çıkarttım. Burada İspanyolca hikayeler var. Bu İspanyolca hikayeleri İngilizceye çeviriyorum. Bilmediğim çok kelime var ama öğreniyorum. Ve İspanyolca çeviri yapmak dünyanın en güzel şeyi. A iki olmama çok az kaldı İspanyolca'da. Çok heyecanlıyım. Umarım e, ocağa kadar B bir olurum. B iki olabilir miyim bilmiyorum ama olmak için çok uğraşacağım. Bakalım. Her gün kesinlikle İspanyolca çalışıyorum. Bazen arada kaynadığı oluyor ama hani bunun en büyük sebebi çok seviyorum. Mesela böyle duruyoruz derste, diyorum ki keşke şu an İspanyolca çalışsam falan diyorum. Çünkü dil öğrenmek dünyanın en zevkli şeyi. Dünyanın en güzel şeyi. Gerçekten abartmıyorum. Mesela İngilizce çeviriler de yapıyorum ama hani yani çok güzel bir haz sağlamıyor. Çünkü hani İngilizceyi artık e, ilkokuldan, ortaokuldan beri görüyorum. Bir zahmet çevirebileyim ama yeni başladığım bir dilin metnini çevirebilmek çok güzel bir şey. Gerçekten hani mükemmel bir şey. O yüzden e, bu hevesle devam edersem yakında İspanyolcayı <laughs> şakır şakır konuşabilirim. Tabii abartmayayım ama. Of, ben yine çok konuştum. Şimdi yine biraz daha ders çalışacağım. Aslında çok ders çalışmadım bugün yine. iki saat falan çalışmışımdır ya da bir saat. Bilmiyorum. Daha çok çalışmam lazım çünkü vizelerden çok korkuyorum. Daha önce hiç vizeye girmedim. Hocalar nasıl soracak klasik sınavda ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Çok korkuyorum açıkçası. O yüzden yani elimden geldiğince çalışmaya çalışıyorum. Gerçekten ömrüm çalışmakla geçecek ya. Neyse. Bu arada çok çirkin çıkmışım ha hep.
I wish you. I wish you. I wish you.